Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda son zamanlarda okuyup en beğendiğim 5 kitaptan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, normalde her hafta video atıyordum ama bu yıl okuma hızım bayağı düştü. Bundan dolayı her hafta video atamadım. Geçen sene 124 kitap okumuştum. Bu yıl 23 tane kitap okuyabildiğim için videolar her hafta gelmedi. Ama bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. Kanalımın amacı fazla duyulmamış, fazla bilinmeyen kitapları önermek. Bu doğrultuda videolar gelmeye devam edecek. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. İlk önereceğim kitap Javier Cercas'ın Işığın Hızı kitabı. Yazar olmak isteyen İspanyol bir gencin Amerika'da tanıdığı sıra dışı bir insanı tanımasıyla onun ruhunda bıraktığı izlerle kendi yaşam deneyimlerini harmanlayarak ortaya çıkardığı muhteşem bir roman. Roman boyunca ışığın hızında ilerleyen zaman bir metafor olarak hem kaçırılan hem de hızlı geçen yaşamın farkında olmayı simgeler. Cercas, geçmişin izlerini takip ederken okura her anı değerli kılmayı hatırlatır. Hikaye, duygusal derinlik ve psikolojik çözümlemelerle birleşir. Böylece karakterlerin iç dünyası ve yaşanan olaylar iç içe geçer. Hayatın hızı, farkındalık ve bilinçle yönlendirildiğinde geçmişin gölgeleri geleceği şekillendirebilir. Yazar olmak isteyen genç, Amerika'daki bir üniversitede akademisyen olarak çalışmaya başlıyor. Okulda meslektaşı Rodney ile tanışıyor. Rodney bir Vietnam gazisidir. Romanda Rodney'in Vietnam'da yaşadıkları anlatılıyor. Eğer akıcı ve sürükleyici bir kitap okumak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum bu kitabı. Önereceğim bir diğer kitap Arthur Koestler'in Gün Ortasında Karanlık kitabı. Macar asıllı İngiliz romancı Arthur Koestler, Gün Ortasında Karanlık'ta Stalin diktası altındaki 1930'lar Sovyetler Birliği'ni anlatıyor. Ülke ve kişi adı vermeden, belirli bir dönem anmadan burada yaşanan siyasi çalkantıyı ele alıyor. Yazar, İspanya İç Savaşı sırasındaki mahkumiyetinden ve hapishane anılarından yola çıkarak yazmıştır bu romanı. Roman, devrimci geçmişi olan ve parti içinde önemli bir figür olan Rubashov'un gözaltına alınmasını ve sorgulanmalarını anlatır. Hapishane ortamını, sorgu odalarını, uykusuzluk işkencesiyle baskı altına alınan suçları okuyoruz kitapta. Rubashov'un kendi içinde de vicdan muhasebesi yapar. Yazarın kendi hayatından da izler taşıyor kitap. George Orwell'ın 1984 ve Hayvan Çiftliği kitaplarını sevdiyseniz bu kitabı seveceğinizi düşünüyorum. Ve önereceğim bir diğer kitap Bernard Shelley'in Torun kitabı.
Kahramanımız Kaspar, eşi Birgit'in ölümünden sonra eşiyle ilgili bir sırrı öğreniyor. Bu sır, Birgit'in Doğu Almanya'dayken doğum yapıp çocuğunu terk etmek zorunda kalması. Kaspar sonrasında üvey kızı Svensa'yı aramaya başlıyor. Torun da üç kuşak kadın üzerinden Almanya anlatılırken hiç bitmeyen yer altına çekilen Alman faşizmi gözler önüne seriliyor. Torun bir yüzleşme kitabı. Kaspar'ın kendisiyle ve eşiyle yüzleşmesi haricinde tarihle, ötekiyle, gelecek ihtimalleriyle, ülkesiyle, gerçek ve gerçek gibi gösterilenlerle yüzleşmesi. Önereceğim bir diğer kitap Donato Carrisi'nin Karanlık Avcısı kitabı. Ne bir ipucu var ne de bir işaret. Suç yok, yalnızca anomaliler var. Ve her ölüm yeni bir hikayenin başlangıcı. Bu, kaybedecek hiçbir şey kalmamış bir adamın hikayesidir. Kimliği, hafızası, sevdiği veya nefret ettiği hiçbir şey yok. Elinde öfkesinden başka hiçbir şey yok. Gizli yeteneği hariç. Çünkü Marcus, penitenziere rahiplerinin sonuncusudur. Anomalileri fark etme ve her bir cinayetin kurgusuna yer alan ilmek ilmek ipleri görebilme yeteneğine sahip olan bir rahiptir. Fakat bu kez işler Marcus için bile zordur. Ve önereceğim son kitap Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar kitabı. Hayatın ağırlığını sırtında taşırken kendi iç dünyasına yolculuğa çıkan bir bireyin hikayesi. Toplumun dayattığı rollere karşı durmaya çalışırken kendi varoluşunu sorgulayan bu karakter trajik ve mizahi unsurları harmanlayarak insana dair bir evrensel tablo sunuyor. Duygusal derinliği ve çok katmanlı anlatımıyla yalnızlık, aidiyet ve hayatın anlamına dair güçlü bir içsel yolculuğa davet ediyor. Bu eser bireyin kendisiyle ve çevresiyle kurduğu karmaşık ilişkilere ayna tutuyor. Hikmet Benol romanın ana karakteridir. Eşi Sevgi'den yeni boşanmış ve yalnız kalmış bir insandır. Boşandıktan sonra bir gecekonduya yerleşir. Gecekonduya yerleşmesinin amacı eski hayat standartlarını terk ederek kendi kimliğini bulma çabasıdır. Arkadaşlar, normal bu Oğuz Atay'dan okuduğum ikinci kitap, yani ilk okuduğum kitap Korkuyu Beklerken bu da okuduğum ikinci kitap ve Oğuz Atay'dan da diğer kitaplarını okumaya devam edeceğim. Yalnız benim yani okuduklarımda anladığım kadarıyla Tehlikeli Oyunlar bence Oğuz Atay'ın yazdığı en iyi kitaplardan birisi. Kesinlikle harika bir kitap. Yalnız şöyle bir şey var. Kitap bilinç akışı tekniğiyle yazıldığı için böyle ilk başlarda biraz zorlanabilirsiniz kitabı okurken. Yani ilk bir 100 sayfası biraz zorlayabilir. Ondan sonra kitabı anlamaya başlıyorsunuz. Eğer bir kitabın kendine bir şey katmasını istiyorsanız kesinlikle bu kitabı okuyun. Ve bu kitabı okuduktan sonra bu kitap kesinlikle size çok fazla şeyler katacaktır. Kesinlikle öneriyorum kitabı.
Ve bugünkü okuyacağım, önereceğim kitaplar bunlar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Arkadaşlar, motivasyon açısından videoyu sonuna kadar izlerseniz, beğenirseniz ve yorumları esirgemezseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Motivasyon açısından da önemli. Zaten videolarım 5 dakikayı ortalama 5-6 dakikayı oluyor. O yüzden sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.